Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere Sayın Rafet Zeybek, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Dış, Dışişleri Bakanımız ve Kültür ve Turizm Bakanımız tarafından organize edilen bir toplantıda Serik Belediyesi tarafından beş yüz bin lira rüşvet alındığının ortaya çıkması üzerine toplantıya katılan Serik Belediye Başkanı toplantıyı terk ediyor ve e, sosyal medya hesabında bir paylaşım yapıyor. Şimdi o paylaşımı okumak istiyorum. Bugün saat on dörtte Antalya ve ilçelerine yapılacak yardımlarla ilgili Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Antalya Valisi Münir Karaloğlu, AK Parti ve M H P milletvekilleri, AK Parti ve M H P belediye başkanları, AK Parti ve M H P il ve ilçe başkanları ve kurum müdürleriyle, kurum müdürlerinin katılımıyla telekonferans yapılmıştır. Toplantı sırasında M H P milletvekili Abdurrahman Başkan ve AK Parti milletvekili Kemal Çelik tarafından e, gündeme getirilen, benim de söz alarak açıklamalarda bulunduğum günübirlik alanlarla ilgili Turizm Bakanı konuşmasında konuşmasının bir yerinde Serik Belediyesi tarafından günübirlik alanlarda bulunan işletme sahiplerinden beş yüz bin lira para alındığını belirtmesi üzerine ben söz alarak on üç aylık belediye başkanlığıyım diye söze başlayınca Dışişleri Bakanı, Başkan, olay sizinle ilgili değil, daha önceki döneme ait bir olaydır dedi. Turizm Bakanı da aynı şekilde daha önceki döneme aittir dedi. Ben de Turizm Bakanı'na Devlet Bakanı olarak bunu biliyor da üzerine gitmiyorsanız yazıklar olsun dedim ve toplantıdan ayrıldım. altmış civarında kişinin katıldığı bu toplantıda geçen beş yüz bin lira para alınma olayıyla ilgili iki bakandan, sayın milletvekillerimizden ve, ve iki il başkanından gerekli açıklamaların yapılmasını istiyorum. Bu beş yüz bin lira konusuyla ilgili Sayın İçişleri Bakanı'ndan soruşturma yapılması için müfettiş talebinde bulundum. Değerli arkadaşlarım, bu beş Mayıs iki bin yirmi günü ortaya çıkan bir olay. O günden bugüne kadar bu rüşvet olayıyla ilgili ne Dışişleri Bakanı, ne Kültür ve Turizm Bakanı, ne İçişleri Bakanı, ne Sayın Cumhurbaşkanı hiçbir açıklama yapmadılar. Öyle anlaşılıyor ki bu beş yüz bin liralık rüşvet Örtbas edilmeye çalışıyor. iki ay yetmiş gün olmuş, hiçbir yetkili bir açıklamada bulunmuyor. Herkes sus pus. Ama ortada bir gerçek var ki, evet, Serik Belediyesi beş yüz bin lira rüşvet almış. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu örtbas edilecek bir olay değildir. Eğer devlet rüşveti meşrulaştırırsa, bakın bunun altında kalır. Bu yapılmaz. Ben buradan, ben buradan özellikle hem de hemşerilerim olan Dışişleri Bakanımız ve Kültür ve Turizm Bakanımızdan açıkça çağrıda bulunuyorum. Bu rüşveti alan kişiyi derhal açıklayın. Yoksa bu rüşvet suçunun ortağı olursunuz. Rüşveti gizlemek kamu görevlisi için suçtur değerli arkadaşlarım. Eğer kamu görevlisi resen soruşturulması gereken bir suçu tespit edip bildirmiyorsa suç işliyor demektir. Evet, bunu bugün örtbas etmeye çalışanlar suç işliyorlar değerli arkadaşlarım. Buna meclisin izin vermemesi gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, bakın iki bin on üç yılında dört bakanımızın rüşvet olayı meşrulaştırıldı. Şimdi iki bakanım, bakanımızın bildiği rüşvet olayı meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Ne olur bunu yapmayın. Gelin bu ülkede birazcık adalet dağıtalım. Birazcık yargıyı işletelim. Bu rüşvet olayıyla ilgili bizim e, il başkanımız on iki Mayıs iki bin yirmide e, Serik Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Bugüne kadar hiçbir işlem yapılmadı. Hiçbir işlem yapılmadı. Öyle anlaşılıyor ki talimat alınıyor ya da talimat bekleniyor. Şimdi eğer devleti biz rüşveti meşrulaştıracak noktaya getirdiysek, bakının bu devleti batırırız. Bunu yapmayın. Buna hiç kimsenin hakkı yoktur. Bakın divan şairimiz e, e, Fuzuli'nin bir sözü vardır. Selam verdim rüşvet diye almadılar der. Evet, bir gün kamu görevlileri selamlarımızı almayacak noktaya gelmek üzeredir.
Teşekkür ediyorum.